Hamileliğin onuncu haftasında sadece bize özel olan parmak izleri oluşmaya başlıyor ve bebeğinizin hangi elini kullanacağı belli oluyor. Gebeliğin onuncu haftası. Tırnaklar oluşmaya başladı ve sadece bize özel olan parmak izimizde. Bu haftada tendonlar bacak kaslarını kemiklere bağlıyor ve diz eklemi belirginleşiyor. Yine bu haftada eller ve ayaklar bir araya getirilip birleştirilebiliyor ve ultrasonografi sırasında karna uyarı vermekle bebeğin zıplamaya başladığı görülebilir. Böbreklerde idrarı süzen ana filtreleme birimleri oluşmaya başlıyor. Bebeğinizin kalın bağırsaklarında bağırsak hareketleri başladı. Bu kasılma ve gevşeme şeklindeki hareket sindirim için çok önemli. Çünkü besinler bu şekilde sindirim sistemi içinde ilerletilebilecek. Bu hareketler bağırsak içeriğini, yani bebeğin yuttuğu amniyon sıvısını yine oraya boşaltıyor. Aynı zamanda böbreklerin ürettiği idrarla da bu sıvıya boşaltılıyor. Ama korkmayın, bu sıvı steril ve zararlı maddeleri içermiyor. Çünkü sadece doğum sonrasına hazırlanan bu canlının atık maddeleri göbek kordonu yoluyla anneye verilerek vücuttan atılıyor. Beyin oldukça gelişti ve embriyonun total ağırlığının yüzde kırk üçünü oluşturuyor. Büyüme olağanüstü bir hızla devam ediyor. Yine bu haftada göz kapakları hızlıca oluşmaya başlar ve birleşerek kapanır. Gözler onuncu haftada artık tamamen kapalıdır ve yirmi altı haftaya kadar da kapalı kalacaktır. Hangi elimizi kullandığımızın en erken belirtisi bu haftada başlıyor. Embriyoların yüzde yetmiş beşi sağ el kullanırken yüzde yirmi beşi sol el ya da ikisini birlikte kullanır ve bu oran erişkinle benzerdir. Bu haftanın sonunda embriyonik dönem bitiyor. Artık yavrumuzu fetüs olarak adlandıracağız. Bu süreçte embriyo tek hücreden bir milyar hücreye büyüdü. Erişkin bir insanın vücut yapılarının yüzde doksanından fazlasına çoktan sahip.